Ben gerçekten bugün farklı şeyler düşünmüştüm. Ama ben sizi bu sabah, bu 3-4 dakikalık bir şey var elimizde. Onu bir izleyin. He? Bir izleyin onu. O Atatürk'ün cenaze şeyi var ya, sesli. O yok mu? Kesik, sesi kesik. Ha, sıkıntı varmış. Onu böyle göster ben de yayın sırasında şey koy onu. Ekranda dursun. Ha, bugün gerçekten farklı olacaktı ama kafayı taktım diyorum. Yani bakar mısınız? Bakın. Ben dün o hutbeyi yayınladım. 10 Kasım 2023'ün hutbesi. Bakın konu ne? Azim ve gayret sahibi bir mümin olabilmek. Konu bu. Yalnız burada tarihi itibariyle sanki örtülü başka mesajlar var. Ben söyleyeyim size onu. Bakın ilk paragrafı okuyacağım size. Dikkat edin. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz bütün insanlığı bir olan Allah'a inanmaya ve sadece ona kul olmaya çağırdı. Mekkeli müşrikler onun bu davetine icabet etmediler. Dahası ona cephe aldılar, düşmanlık ettiler. Her türlü zulüm ve baskıyı ona reva gördüler. Allah Resulü ise hiçbir zaman davasından vazgeçmedi. İnancını, azmini ve gayretini asla yitirmedi. Çünkü onun bir gayesi vardı. O gaye yeryüzünün en değerli varlığı olan insanoğluna başıboş bırakılmadığını, sorumluluklarının olduğunu hatırlatmaktı. Şimdi ben bunu tarihi gün itibariyle 10 Kasım'a öyle bir yorumlarım ki başıma bela alırım. Ama ben bugünkü Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 10 Kasım günlü hutbeyle satır aralarında başka mesajlar olduğunu biliyor ve sizin bunları fark etmenizi istiyorum.
Peki neden Sayın Cumhurbaşkanı bu kişiye hala göz yumuyor? Neden bugünkü saygısızlık yarın unutulacak? Bu bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil. Behey efendi, senin derdin ne? Sen hangi milletin evladısın? Senin nüfusunda ne yazıyor? Filistinli çocuklar öldürülürken festival yapan Suudi Arabistan nüfusu mu var sende? Filistinli çocuklar öldürülürken umurunda olmayan Katar prensinin nüfusu mu var sende? Ya inanamıyorum, gerçekten inanamıyorum. Bütün dengemi alt üst etti. Olmaz diyordum, olmaz. 10 Kasım'da yapmazlar. Hadi 29 Ekim'de yapıyorlar, 30 Ağustos'ta yapıyorlar, şurada yapıyorlar. Hadi Ayasofya'da da heyecandan saygısızlık yaptılar filan filan. Ama bugün 10 Kasım yahu. 10 Kasım yahu. Engelleyebildiniz mi? Engelleyebildiler mi? 9'u 5 geçe korna seslerini engelleyebildiler mi? İnsanların sürü sepet binalardan aşağı inmelerini engelleyebildiler mi? Bu ülkenin kaderi nedir böyle? Biri muhafazakarım diye çekiştirir, biri solcuyum, halkların kardeşliği bilmem ne garip garip şeylerle çekiştirir. Bu nedir ya? Bana biri anlatın. Biz Anadolu'luyuz. Anadolu hoşgörüdür. Anadolu çok ses, çok renk, çok inanç. Ve biz böyle yaşamayı biliyoruz. İzmir'de de bildik. Hani bu yıl ne acayip bir yıldır böyle. Yunanistan'da bazı megalo üdeacı İngiliz ajanları İzmir'in bağrına kadar girmiş. Kitap üzerine kitap yayınlıyorlar. Bir de Konak Belediyesi başta olmak üzere maşallah herkes bu megalo ideacı ajanlara yardım ediyor. Ya bir 10 Kasım'da biz niye kızıyoruz ki bizim Diyanet İşleri Başkanlığımız Atatürk'ü saymıyor. Yok sayıyor. Bir Fatiha'yı esirgiyor. Daha ötesi ne?
Yargıtay Anayasa Mahkemesi'ne ne demiş? Geçin efendiler bunları, geçin geçin. Daha önemli bir şey oldu bu memlekette. Bak daha önemli bir şey oldu. Bugün 10 Kasım ama söyleyeceğim. Kentsel dönüşüm adı altında memleketin zaten semire semire patlayacak olan müteahhitlerine yeniden can suyu verilecek. 10 katlı bir apartmanda bir kişi bile isterse bina yıkılabilir. Gerçi %51 istiyorlar orada. Salt çoğunluk istiyorlar. Tam çoğunluğu kaldırdılar. Ama eğer kontrol test çıktıysa kapını açmak zorundasın, yoksa polis kırar. O kadar tehlikeli şeyler yapılıyor ki. Ben de böyle saf saf soruyorum ya 100. yıl niye böyle geçti? 10 Kasım'da Diyanet niye böyle yapıyor? Kardeşim prodüksiyonun ortasında kaldık. Cumhuriyettik, meşrutiyet olduk. Memlekette sağcısı da duyarsız, solcusu da duyarsız. Çünkü yaşanan hayatta izler yok. Vatandaşın, yurttaşın sadece yüreğini dinleyerek, yüreğinin sesini dinleyerek Cumhuriyete ve Atatürk'e sahip çıkması bir takım şer odaklarını ürkütmüyor bile. Çünkü al CHP'de de aynı samimiyetsizlik. AK Parti zaten iktidar. Ben merak ediyorum, bugün Diyanet İşleri Başkanı da Özgür Özel tarafından istifaya davet edilecek mi? Dün akşam kendisine de tweet attım. Bu önemli bir şey çünkü. Bu önemli bir şey. Bu gerçekten önemli ama. Yani Tapu Kadastro Dairesi aşağı iniyor. 9'u 5 geçe saygı duruşunda bulunuyor. Diyanet İşleri Başkanlığı Mekkeli müşrikleri anlatıyor Cuma'da hutbeye. Mesele Mekkeli müşrikler değil. Çünkü kendi gibi düşünmeyenler, Ali Erbaş'ın gözünde biz hepimiz Mekkeli müşrikiz. Ben Mekkeli değilim. İzmirliyim.